Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel çıtı pıtı bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. Pembem 75, sarım 3009, yeşilim 728, koyu morum 534. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim örnek bezim. Ben örnek bezime şu şekilde çalışma yaptım. Alttakiler de gözükmesin diye uğraşıyorum. Bakın şu şekilde çalıştım. Bir de sizinle yapalım. Modelimize devam edelim. Arada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zürafa bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İniş ipimizle yani 7 tane. Ve 8.'yi yapıyorum. Geriye alıyorum. Geriye aldığım yere sinek kanadı çalışıyorum. Üste aldım. Yuvamın içine indim. Şöyle geriye alıp buraya bir tane daha yapıyorum. Üste aldım. Yuvamın içine indim. Ve hemen yanındaki zürafamın içine indim. İniş ipimi saydım. 1, bu 2, bu da 3. Bir tane zürafa yapıyorum ve geriye alıyorum. Aldım. Bir sinek kanadı yaptım. Geriye aldım. Ve şu şekilde ip atıyorum. Buraya bir köprü yapıyorum. Bakın. Köprümün içine sıfır geçiş yaptım. 2 tane sinek kanadı yapıyorum. Bir ve ikinciyi yapıyorum.
Yuvamın içine iniyorum. Ve şöyle ip atarak tekrar yuvamın içine indim. Yine bir sinek kanadı. Oyamızın zemini hazır. Bakın. Ve yandaki zürafamın içine indim. Ben şimdi pembe ipimi iğneme takıp, pardon, sarı ipimi iğneme takıp hemen geliyorum. Örnek olduğu için bu kadarı yeterli. Sarı ipimi iğneme taktım ve buralara küçük kiprikler yapacağım. Bir yaptım. İsterseniz kes tak da yapabilirsiniz. İsterseniz ben gibi ip atarak da yapabilirsiniz. Yana geçtim. Çözülmesin diye bir güzel çekelim. İplerimiz otursun üzerine. Buraya indim. Ben bu şekilde sarılarımı tamamlayayım. Pembe ipimi iğneme takıp geleyim. Bakın. Şunu azıcık payeli. Bunu hemen dibinden kesiyoruz. Ya da böyle dursun. Bakın sarılarımı yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben böyle çalıştım. Muhteşem oldu. Sizinle de yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Pembe ipimizi elimize aldık. Şu şekilde iğnemiz, ipimiz iğnemizin önünde. Ben sıfır çektim. Küçük bir kiprik yaptım. Geriye aldım.
Yuvamın içine indim. Hafif potluk yaparak. Tekrar geriye aldım. Üzerini aşacak kadar tekrar yuvamın içine döndüm. Birinci yaprağımız hazır. Yine küçük bir kiprik üste aldım. Birazcık daha çok geniş bırakmayacağız. Tabii ki büyük isteyenler büyük de yapabilir. Küçük daha naif durdu diye düşündüm. Tekrar yuvamızın içine iniyoruz. Üzerindeki ip çok az bir geçmesi lazım ki üzerine tam oturmasın. Çok da potluk olmasın. Bakın çiçeğimiz hazır. Şimdi koyu rengimizi iğnemize takalım. Yine aynı şekilde ikili çiçek olacak tepelerinde renk uyumu harika, modelde çok güzel ilerler sıralı oya. Bakın. Şöyle gerileyerek Üçüncüyü de yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Ve final. Bakın şunun güzelliğine. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek